Arkadaşlar 9. sınıf ders kitabı sayfa 17 3. uygulama sorularını yapıyoruz. Birinci sorumuzla başlıyorum. Üslü gösterimlerle x üzeri a çarpı x üzeri b ve x üzeri a bölü x üzeri b işlemlerinin sonuçları nasıl hesaplanabilir? Varsayımlarınızı sınıf arkadaşlarınızla saygı çerçevesinde tartışarak oluşturunuz. Şimdi biz eski bilgilerimizden biliyoruz ki tabanları aynı olan üslü ifadeler. Burada bakın tabanlarımız aynı. İkisi de x, x. Çarpma işlemi yapılırken üsleri topluyorduk. A ile B'yi topluyorduk yani. Bölme işlemi yaparken de tabanlarımız yine aynıysa bakın x, x ise yine ne yapıyorum? Bu sefer üsleri birbirinden çıkarıyorduk. Bu şekilde yapıyorduk. Bunun nedenini sınıf arkadaşlarınızla tartışabilirsiniz. Faydalı olacaktır. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda tabloda verilen işlemlerin sonuçlarını örneklerdeki gibi bularak uygun yerlere yazınız diyor. Şimdi örneğimizi incelersek 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 demiş. Ne yapmış? 3 tane 2'yi önce çarpım şeklinde yazmış. Şurada 2 üzeri 4 dediği için 4 tane 2'yi çarpım şeklinde yazmış. Ve toplamda kaç tane 2 elde etmiş? 7 tane. 2 üzeri 7. O zaman neden biz demek ki topluyormuşuz üslerimizi? Bakın 3 tane 2'yi yazdık. 4 tane daha yazdık. Toplamda 7 tane elde ettiğime göre o zaman ben tabanları aynı olduğu zaman üsleri ne yapmam gerekiyor? 2 üzeri 3 artı 4'ten şu şekilde toplamam gerekiyor ki sonuca ulaşayım. Bakın aynı şekilde 2 tane eksi 6 yazalım. Eksi 6'nın karesi dediği için. Sonra eksi 6'nın kübü dediği için 3 tane 6 daha yazalım. Ve son olarak bir tane daha 6 yazdığımızda burada toplamda 2, 3 ve 1 olmak üzere toplamda kaç tane eksi 6 elde ettik? 5, 6 tane eksi 6 elde ettik. O zaman buranın sonucu eksi 6 üzeri 6 şeklinde ifade edebiliriz. Yani ne yapmış oluyoruz? Üsleri toplamış oluyoruz sonuca ulaşmak için. Şimdi hemen şurayı bir temizliyorum. Devam ediyorum. 1 bölü 5'i iki kere önce yazmamız gerekiyor. 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 5. Sonra 1 bölü 5'i 5 kere daha yazıyoruz. 1 bölü 5 üzeri 5 dediği için. Ve baktığımızda kaç tane 1 bölü 5 elde ettik? 2 tane burada, 5 tane de burada topladığımızda 1 bölü 5 sayısından 7 tane elde ettik. 1 bölü 5 üzeri 7 sayısına ulaştık. Demek ki ne yapıyormuşuz? Üsleri topladığımızda sonuca ulaşabiliyormuşuz. <clears throat> Evet, burada bize yine bir örnek gösterilmiş. 6 tane 3 üzeri 6 dediği için 6 tane 3'ü önce çarpmış. Çarpım şeklinde yazmış. 3 üzeri eksi 4 sayısı, bakın negatif üs olduğu zaman ne demiştik? Tabanın çarpmaya göre tersini alırsak 3'ün çarpmaya göre tersi 1 bölü 3'tür. O zaman bizim negatif üstümüz pozitife dönüşüyordu. Ve biz artık 1 bölü 3'ü 4 kere yan yana yazıp çarpıyoruz. 4 tane 1 bölü 3'ü yazdığımızda bakın burada sadeleşme olur. Yukarıdan bir 3 ile aşağıdaki bir 3 gittiği zaman, yani aşağıda 4 tane 3 vardı. Yukarıdan da 4 tane 3 sadeleştirdiğimizde geriye sadece elimizde 2 tane 3 kaldı. O zaman bunun sonucu neymiş? 3'ün karesiymiş. Şimdi diğer soruyu biz yapalım. Şimdi 5 üzeri eksi 4 var. Negatif üssümüz varsa ilk işimiz bunu pozitife çevirmek. 5 sayısının çarpmaya göre tersi 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5'in 4. kuvveti şeklinde bu negatiflikten kurtulabilirim ben. Bunun değeri bu. O zaman biz ne yapacağız öncelikle? 1 bölü 5'i 4 kere yan yana yazıp çarpacağız. Şu şekilde. Sonra 5 sayısını 7 kere yazıyorum. 5, 6, 7. Şurada 5 üzeri 7 dediği için. Şimdi biz burada aşağıda 1, 2, 3, 4 tane 5'imiz vardı. Yukarıdan da 4 tane 5'i sadeleştirdiğimde geriye ne kaldı? 3 tane 5'im kaldığı için 5 üzeri 3 şeklinde gösterebilirim bunu. Evet, diğer soruya bakalım. Bakın negatif üs olduğu zaman ilk işimiz bunu pozitife çevirmek. Nasıl çeviriyorum? Taban 2 bölü 3 sayısının çarpmaya göre tersi 3 bölü 2'dir. Yani takla attırıyoruz. O zaman ne olur? Bu eksilikten kurtulurum. 3 bölü 2'nin birinci kuvveti şekline dönüşür. Hemen yazıyorum. 3 bölü 2. Bir tane 3 bölü 2 yazdık bunun için. Ve yanına 5 tane ne yazacağım? 2 bölü 3 yazacağım. Bu pozitif olduğu için direkt aynen 5 tane yazıyorum. Şimdi sadeleştirmelerimi yapıyorum. Bakın yukarıdan ve aşağıdan 2'ler sadeleşti. Yukarıdan ve aşağıdan bir tane 3'ler sadeleşti. Geriye ne kaldı? 4 tane 2 bölü 3'ümüz kaldı. O zaman 2 bölü 3'ün 4. kuvveti şeklinde yazabilirim. Evet, bize bir örnek daha vermiş. Bakın 2 üzeri 5 bölü 2 üzeri 3 ifadesini yaparken 2 üzeri 5 sayısını 5 tane 2'yi önce yan yana yazıp çarptı. Burada da 3 tane 2'yi yan yana yazıp çarptı. Ve biz bunları ne yapıyoruz? Bölme işleminde şöyle sadeleştirebiliyorduk. Yukarıdan 3 tane ile aşağıdaki 3 tane sadeleştiğinde geriye kaç tane 2'miz kaldı? 2 tane. O zaman 2'nin karesi şeklinde ifade edebilirim ben bunu.
Şimdi dolayısıyla buradan ne sonuç çıkıyor? Bölme işleminde tabanlarımız aynıysa ne yapıyoruz? Üstleri çıkarıyoruz. 5'ten 3'ü çıkarırsam hani direkt ne olmuş olacak? 2'yi elde etmiş olacağım. 6 tane 11'i yazıyoruz. Biz de buna benzer olarak hemen yapalım. 11 üzeri 6 dediği için 4, 5, 6 tane 11'i yazdım. Bölü. Aşağıya da 2 tane 11 yazıyorum. Ve şöyle 2 tane 11'leri sadeleştirdiğimde geriye kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. Yine ne olmuş oldu? 6'dan 2'yi çıkardığımızda bakın şu şekilde 6 eksi 2'den 11 üzeri 4'ü elde etmiş olduk. Burada da eksi 3'ten 7 tane yazıyorum. Ve aşağıya 4 tane eksi 3 yazıyoruz. 4 tane eksi 3'ü yukarıdan da 4 tane eksi 3 sadeleştirdiğimde ne elde ettim? Geriye 3 tane kaldı sadece. Eksi 3'ten 3 tane kaldı. İşleme döktüğümüzde de ne yapmış oluyoruz? Eksi 3 sayısını 7'den 4'ü çıkararak şu şekilde, yani şu 7'den 4'ü çıkardığımda biz sonuca ulaşmış oluyoruz. Bunun sonucu ne oluyor? 3 oluyor. Evet. Şimdi burada 6 tane yok 3 tane 6'yı yazıyoruz şuradan dolayı. Ve şuradaki ifadeyi ne yapmam lazım? Önce pozitife çevirmem lazım. Bunun yolu da nedir? 1 bölü 6'nın karesi şeklinde yazabilirim. O zaman 1 bölü 6'yı 2 kere yazıyorum. Şimdi ben bunları ters çevirip çarptığımda 1, 2, 3 tane altın vardı. Bunları da ters çevirip çarptığımda bunlar da şu şekilde 6 bölü 1 olarak yanına gelir. O zaman toplamda kaç tane oldu? Sonuç olarak 6 üzeri 5. 5 tane altın oldu. Peki biz bunu nasıl yaptık? Neden 5 oldu? Şu şekilde. Ne dedik biz? Şöyle dedik. Eğer tabanlarımız aynıysa bölme işlemi yaparken üstleri birbirinden çıkarıyoruz dedik. Bakın 3'ten çıkaracağım. Neyi? Eksi 2'yi. Eksi 2'yi çıkardığımda bu iki tane eksi yan yana geldiği için artıya dönüşüyor. Bu da ne olur? 3 artı 2'ye dönüşür. Bu da ne yapar? 6 üzeri 5 olur. Yani yine ne yaptık aslında? Çıkarma işlemi yaptık. 3'ten çıkardık eksi 2'yi ve 6 üzeri 5 sonucuna ulaştık. Ve son olarak şuraları birazcık temizleyelim.
X üzeri A bölü x üzeri B'yi bulurken ne yapıyormuşuz? Tabanlarımız aynıysa üstlerimizi çıkarıyormuşuz şu şekilde. Şurayı hatta şöyle yapabilirim. Şöyle detaylandıralım. Bu bizim sonucumuz. A tane x'i yazıyorum. A'nın kaç olduğunu bilmiyorum. B tane buraya da x yazıyoruz. Şurası B tane. Burası da A tane. Ve ben bu bölme işlemini yaparken A'dan B'yi çıkararak sonucu buluyorum. Şimdi diyor ki tabloda elde ettiğiniz sonuçlardan yararlanarak tabanları aynı olan üslü gösterimlerle çarpma ve bölme işlemlerine dair genellemeleri oluşturunuz diyor. Şimdi biz buradan şöyle bir genelleme elde ettik. Tabanları aynı olan üslü ifadelerde çarpma işlemi yaparken üstlerini topladık. Bölme işlemi yaparken de ne yaptık? Çıkardık. Bunu bir önerme şeklinde yazmamızı istiyor dördüncü soruda. Onu da önerme şeklinde yazarken A üzeri N <clears throat> çarpı A üzeri M'yi çarptığımızda ne yaptım? Tabanlarını, üstleri topladık. Bölme işlemi yaparken de ne yaptık? Üstleri birbirinden çıkardık. Bu şekilde önermelerimizi yazabiliriz. Hemen 5. soruya bakıyoruz. Oluşturduğunuz önermeler yardımıyla aşağıda verilen problemi çözünüz diyor. Önermenin problemin çözümünde ne tür kolaylıklar sağladığını ve başka hangi problem durumlarında kullanabileceğini yazınız diyor. Hemen problemimize bakalım. Yeryüzündeki kumsallarda yaklaşık 4 çarpı 10 üzeri 21 kum tanesi olduğu düşünülmektedir. Kumsallarda toplam bu kadar kum tanesi varmış. Arşimet yaptığı bir çalışmada bütün evreni doldurmak için gereken kum tanesi sayısını, bakın bütün evreni doldurmak için gereken kum tanesi sayısını yaklaşık olarak hesaplamış ve bulduğu sayı yeryüzündeki kumsallarda bulunan kum tanesinin tanesi sayısının 2 çarpı 10 üzeri 42 katıdır diyor. Buna göre tüm evreni doldurmak için gereken kum tanesi sayısı nasıl hesaplanır? Şimdi kumsaldaki yaklaşık kumsallardaki 4 çarpı 10 üzeri 21'miş. Kumsallardaki. Yeryüzündeki tüm evreni doldurmak için gereken kum tanesi de bunun iki katına, 2 çarpı 10 üzeri 42 katına eşitmiş. Kat dediği için çarpıyoruz. Şimdi bu çarpma işlemini nasıl yaparız? Bunu yani tüm evreni doldurmak için bu kumsallardakinin 2 çarpı 10 üzeri 42 katını almamızı istiyor. Hemen çarpma işlemini yapalım. Şimdi bakın şuradaki 4 ile 2'yi çarpıyorum öncelikle. 8. Burada tabanlarımız aynı. Tabanlarımız aynı. Ortak tabanı yazıp üstleri de ne yapacaktık? Şu şekilde toplayacaktık.
Biz çarpma işlemini yaparken o zaman 8 çarpı 10 üzeri kaç olacak? 63 tane tüm evreni doldurmak için kum tanesi vardır diye hesaplayabiliriz. A ve B pozitif tam sayı olduğu durumlar için oluşturduğunuz önermenin doğrulama adımlarının bir kısmı aşağıda verilmiştir diyor. Boşlukları uygun şekilde doldurup önermenizi matematiksel olarak doğrulayınız diyor. A ve B'nin negatif tam sayı olduğu durumlar için oluşturduğunuz önermeleri matematiksel olarak doğrulayınız diyor. Doğrulama yöntemlerinizi sınıf arkadaşlarınızın kullandığı yöntemlerle karşılaştırarak kullanışlılık açısından değerlendiriniz diyor. Şimdi diyor ki tabanları aynı x, x, üsler a ve b. Şimdi x üzeri a için a tane x yazmış. X üzeri b için b tane x yazmış. Bunları çarptığımızda burada toplamda ne oldu? A artı b tane x elde etmiş olduk. A sayısı b'den büyük olduğunda diyor. Şu a ve b sayılarını yine tabanları aynı bölme işlemi yapıyor. Yukarıya a tane x yazdı. Aşağıya da b tane x yazdı. Ve ben bunları yukarısı büyük aşağısı küçük olmak şartıyla diyor. Geriye kaç tane x kaldı? A eksi b tane kaldı. Şuraya da ne yazmam lazım? X yazmam gerekiyor. Tabanı aynı şekilde alıyoruz. Şimdi eğer diyor A sayısı B'den küçük olursa diyor, A sayısı B'den küçük olursa o zaman buraya yine A tane X yazdık. Buraya B tane X yazdık. Bunu bu sefer B daha çok olduğu için aşağıda bizim X'lerimiz kaldı. Yukarıda hiç X kalmadı. Dolayısıyla burası B eksi A tane şu şekilde X ve şuraya da ne yazacağız? X yazacağız.